Bu videomuzda bu parçayı çizeceğim. Bu parçanın resmini açıklamalar kısmında link olarak paylaşmış olacağım. Şimdi bu birinci seviye, yani basit seviye bir parça. Şimdi şu kısmı çizmekle başlıyorum. Yani şuradan görünüşünü çiziyorum. Ön düzlem dedim, çizim dedim. Orta nokta çizgisi. Şimdi simetrik bir şekilde olduğu için sadece sağ tarafını çizdim. Sonra aynalama yapacağım. Burası 60 mm, burası 50 mm, burası 15 mm, burası 15 mm. Burası 60 mm. Burası 50 mm. Burası 15. Burası 15. Şurası 40 mm. Yani o zaman burası 40'ın yarısı 20 mm olacak. Bu aralığın arasındaki mesafe 20 mm. Yani şu nokta ile orijin arasındaki mesafe 20 bölü 2 10 olacak. Sonra objeleri aynala diyorum. Şöyle seçiyorum. O etrafında aynala diyorum. Daha düzlem yeşil tıkladım ve onayladım. Akıllı ölçülendirme diyorum. Şu çizgim ile bu çizgim arasındaki mesafe 40 milimetreydi. Evet, siyah çizgi oldu. Yani tam tanımlı. Katılamaya geçebiliriz. Ne kadar katılayacağız? 30 milimetre katılayacağız. Unsurlar, ekstrüzyon ile katı oluşturma. Bu alanı seçiyorum. Bu tıklarsınız onlar onlar artar. Burası kör olacak. Yeşil çizgiye tıkladım ve onayladım. Parçamın izometrik görüntüsünü elde ettim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.